Üslü ifadelerde işlemleri iki dakika içinde öğrenelim. Bir kere çok basit bir kural var. Eğer tabanlar aynıysa üslü sayılarda çarpmada üsler toplanır. Yani dört üzeri üç ile dört üzeri beş çarpacaksak dört üzeri bunun cevabı üç ile beşin toplamı sekizdir. Mesela eksi iki üzeri üç ile eksi iki üzeri beş çarpacağız. Çok basit. Eksi iki aynı kalacak şekilde üç ile beşin toplamı sekizdir diyebiliriz. Mesela iki üzeri sekize iki üzeri eksi beş çarpacağız. iki aynı kalacak şekilde sekiz ile eksi beşin toplamı üç şeklinde yazabiliriz. Bu basit kuralın yanında bir de üslü sayılarda üsler aynıysa tabanlar çarpılır kuralı var. Yani iki üzeri dört ile üç üzeri dördü çarpacaksak eğer üs aynı kalacak şekilde tabanları çarpıyoruz. iki kere üç altı, altı üzeri dörttür cevabımız. Mesela burada beş kere üç on beş, on beş üzeri üçtür cevabımız. Mesela dört kere eksi iki eksi sekiz, eksi sekiz üzeri üçtür cevabımız diyebiliriz. Peki geldik şimdi bölme işlemi. Aslında çarpmanın tersi, yani bölmede de üsler çıkarılır. Bölmede tabanlar aynıysa üç üzeri beşi üç üzeri ikiye böleceksek üç üzeri beşten iki çıkarsa üç, üç üzeri üç cevabımız. Mesela burada beş üzeri beşi beş üzeri bir şey yok burada. O zaman görünmez bir bir vardır. Çünkü her sayının birinci kuvveti kendisidir. beş üzeri beşi beş üzeri bire bölüyoruz. O yüzden beş üzeri beşten bir çıkarsa dört cevabımız. Peki üstler aynıysa tabanlar ne yapılıyor? Tabanlar bölünüyor. altı üzeri beşi iki üzeri beşe böleceksek de altıyı ikiye böl üç, üç üzeri beş şeklinde cevabı yaz. Mesela on beşi beşe böl üç, üçün karesi şeklinde cevabı yazabiliriz. Peki geldik bunları nasıl kullanacağız? Üstün üstünü kullanma çok önemli, sorular böyle gelecek karşımıza. Mesela sekizin karesi çarpı dört üzeri beş bölü yüz yirmi sekiz demiş bize. Peki ne yapacağız? Hiçbir taban da aynı değil, üst de aynı değil. O zaman yapacağımız şey çok basit aslında. sekiz aslında sen nesin diye düşüneceğim. ikinin kübü olduğu aklıma gelecek. O zaman sekiz yerine ikinin üçüncü kuvveti yazacağım. Veya dört yerine ikinin karesi yazacağım. Mesela yüz yirmi sekiz ikinin yedinci kuvvetidir. Bunları bu şekilde yazdıktan sonra üstün üstü kuralını kullanacağım. Bu ikisi çarpılır, bu ikisi çarpılır. Yani bu aslında iki üzeri altıdır çarpı bu aslında iki üzeri ondur bölü iki üzeri yedi de burada vardı. Şimdi burada üslü sayılarda çarpma yapıyorum. Tabanlar aynı, üstler toplanır, iki üzeri on altı etti. Peki aşağıda iki üzeri yedi vardı. Üslü sayılarda bölme nasıl yapılıyor? Tabanlar aynıysa üstler çıkarılır. iki üzeri on altıdan yedi çıkarsa dokuz çıkar. Burada şuna dikkat edelim. iki üzeri on altıyı bölü iki üzeri eksi yediye bölersem burada kıl bir şey var. Dikkat edelim. Burası iki üzeri yedi idi. Bu da iki üzeri eksi yedi. Farkı şu. Burada üstleri çıkartırken iki üzeri on altı eksi eksi yedi yapmam gerekiyor. Bu eksi artı hatası çok yapılıyor. Bu ikisi artı yapar. iki üzeri yirmi üç çıkar. Buna da dikkat edelim. Test kitaplarında çok çıkıyor. Hadi bakalım ödüllü sorumuzu yapalım. Yorumlara yollayalım bakalım.